Ata'yı arıyorum. Tahmini sene 1930. Gazi Evi'ne yakın Bozkurt İlkmektebi 3. sınıfında talebeydim. Babam Samsun Belediyesi'nin karşısındaki Şifa Hamamı'nı işletiyordu. Atatürk Fethi Okyar'a bir parti kurdurmuştu. Arzu ettiği çok partili devreye geçişte atılan ilk adımdı. Belediye seçimi vardı. Samsun'da kadınların gizli oy vermelerini yadırgayan Karadenizlilerin hayli karışıklıklar çıkardıkları söylendi. Atatürk Samsun'a gece geldi, olayı bastırdı ve Fethi Okyar'a emri ile kurdurduğu partiyi lağvetti. Hala etkisinden kurtulamadığım, kurtulmak da istemediğim hatıratımı anlatmadan geçemeyeceğim. Mustafa Kemal Paşa'nın gece Samsun'a gelişini Samsun Parkı'nda tesadüfi yakinen seyretmiştik. Talebesi olduğum Bozkurt İlkmektebi Gazi Evi'ne yakındı. Mektepte yakın arkadaşlarıma Mustafa Kemal Paşa'nın geldiğini anlatınca yakından görmek için 5 arkadaş mektebi terk edip Gazi Evi'ne geldik. Gazi Evi'nde hummalı bir faaliyet vardı. Meyilli olan giriş kapısının bulunduğu yan yola bakan, yükseldikçe daralan bodrum pencerelerinden mutfağı seyrediyorduk. Sıra sıra dizilmiş kuzu etlerinin usta ahçılar elinde ne olacağını merakla seyrederken birden Atatürk'ün bindiği üstü açık arabası hemen yanımızda durdu. Henüz bizden başka kimse yok idi. İnsan seli geliyordu ama uzaktı. Üstü açık arabada oturan Cenab-ı Hakk'ın bu necip milletin kurtulmasına vesile kıldığı büyük insan bütün azameti ile yakınımızda duruyordu. Metafizik yaratılışlı dindar kişilerin Mehdi Resul sıfatını yakıştırdığı büyük kahramanı çocuk cesareti ile yakinen seyirden ziyade tetkik ediyordum. 69 sene evveli o günkü haliyle hafızamda duruyor. O gün değil, ancak bugün Hazreti Allah'ın bu necip milletin esaretten kurtulmasına vesile kıldığı o muazzam simayı daha normal düşünebiliyorum. Arkadaşıma sevgi ve muhabbetle sorduğu, "Mektebe gidiyor musun evladım? Kaçıncı sınıftasın?" hitabı sanki bugün duydum gibi hala hafızamdan silinmediği gibi eksilmedi de.
Henüz 48 yaşında fakat 70'in üzerinde gibi görünen vatan ve millet aşkının galebe çalıp vazife ağırlığını seve seve taşımış, buna rağmen vazife mesuliyeti ve hadiselerin çökerttiği güçlü insanı yakinen dinliyor ve seyrediyordum. Arkaya taranmış, beyazı siyahından fazla seyrelmiş saçları başının çıplaklığını kapatmaya yetmiyordu. Kan eseri kalmamış simasında din, vatan ve millet sevgisinin vazife ağırlığının o büyük insanı ne hale getirdiğinin canlı portresini içim yanarak seyrediyordum. O istisna yaratılmış insanı bugün daha iyi anlıyorum. Bir gecede sakalı daha çok beyazlanan, bitkin halde gördükleri Peygamberimiz Efendimiz'e ashab merakla bu halin nedenini sordular. Bu gece nazil olan Hud suresi beni kocattı buyurdu. Peygamber Efendimiz'e buna benzer daha şiddetli bir ayet inzal olmamıştı. O halde seninle beraber tevbe edenlerle birlikte emrolunduğun gibi dosdoğru ol ve aşırı gitmeyin. Çünkü o sizin yaptıklarınızı çok iyi görendir. Hud suresi 112. ayeti kerime. Büyük vazifelerin kazancı çok olduğu gibi ağırlığı ve mesuliyeti de o nispette büyüktür. Avamın kaldırmaya gücü yetmeyecek yükü taşıyan istisnai yaratılmış şahsiyetler vardır. Değişik vazifelerde yeryüzünde bu kabiliyette Allah'ın rahmet sıfatının zuhuruna vesile kıldığı şahsiyetlerde değişik tecelliyatlar kıyamete kadar devam edecektir. Hiç şüphen olmasın. Bu hal adaleti ilahinin rahmet tecellisidir. Bu rahmetin değişik mevzularda zuhuru görülür. Peygamber efendilerimizde kül olarak tecelli eden bu rahmeti ilahiyi Allah'ın istisnai yaratılmış seçkin kullarında her devirde görmek mümkündür. Bu şahsiyetlerin yaratılışı istisnaidir. Buna metafizik de diyebiliriz. Bu kullardan bazıları emri ilahinin bekçileridir. Bazıları irşada, bazıları ikaza, bazıları da ıslaha vazifelidirler. Atatürk, ıslah vazifesi ile vazifeli idi. Şahidim. Vazifeli, seçilmiş kulların cümlesi Hazreti Allah'ın muhafazasında olup, ehli hakikatin görgü ve bilgisine göre bu istisnai yaratılan zevatın hiçbirinde menşei imansızlık olan gazabı ilahi görülmemiştir. Bu görüş, avamın ölçüsüne göre olmayıp yalnız ehline mahsustur.
Vatanını ve milletini muasır milletler seviyesine çıkarmak için işgalci güçlerle yapılan anlaşmaya ters düşmeden hayatını hiçe sayarak Kur'an-ı Kerim hayranı, dini İslam'ı hurafesiz ve bid'atsiz benimsemiş, tertemiz İslam'ı naehle hissettirmeden yaşamak ve yaşatmak için zamanı ve zemini de müsait bulduğu kadarı ile dini İslam'ı hurafe ve bidata kaçırmadan yasaklar ve cezai müeyyidelerle hakikatleri gerçek mecrasına çekmek kastı ile 1200 senedir içtihatsız yaşanan şeriat-ı Muhammediye'yi servet, teknoloji ve medeniyetin dini İslam'a zıt imiş gibi gösterilmesini kabul edemeyen Gazi Mustafa Kemal Paşa, işgal kuvvetlerinin de şartlarını nazara alarak çok sevdiği vatanını, milletini, inandığı hak din olduğundan hiç şüphesi olmayan dini İslam'ı, ehil olmayan din adamı geçinen bid'at ve hurafalarla dolu hakikat fukarası, biliyorum zannı ile bilmeyerek İslam'da tahrifat ve tahribat yapanları cezalandırarak İslam'ın zahir ve batınını tertemiz yaşatmak kastı ile islahata kalkıştılar. Bu islahatı yapmak için yeterli dini bilgi sahibiydiler. Ne yazık ki bu icraatı hurafa ve bidat mahkumu olmuş inanan toplumlar bu lüzumlu hareketi din dışı zannettiler. Kendilerinin Atatürk'ün icraatlarının bekçileri olduğunu zannedenler, nereden geldiği bilinmeyen bilge ve kahraman edası ile bu çarpık zihniyetlerini zaman zaman ilan ederek vazife yaptıklarını zannedenler, Mustafa Kemal Paşa'yı takdir edip hayranlık duyan dindar insanların yalan söylediğini zannederler. Çünkü iman zafiyeti geçiren bu zümrenin Allah'a olan inancı imanlarından dolayı değil, protokol icabıdır. Bu meyanda Amentü'ye iman etmiş Mustafa Kemal Paşa'ya hayranlık duyan toplumlar da az değil. Allah adetlerini artırsın. Bu bilgelerden daha farklı bilgeler de vardır ki, onların ölçüleri maddeden öte gitmez. Mana onlar için bir şey ifade etmez. Hikmet ve marifetullah ki metafiziktir, ilgileri dışındadır.
Atatürkçü geçinirler güya aydın kesim. O büyük insanın makamı cennet olsun. İcraatındaki maksat ve manayı anlamayıp Atatürk'ün icraatını ve geçici yasaklarını dine karşı kasten yaptığını zannederek imansızlığına eşdeğer gören, öylesi işlerine gelen kültürlü, materyalist, iman fukarası, dünyadan sonra hayat kabul edemeyen, aydın geçinen amentü yoksunlarının emri ilahiyi yeteri kadar bilemediğinden, hurafa ve bidatları din zannedip başka ilim kabul edemeyen saftirik fakat samimi inanç sahiplerinin de müşterek yaptıkları tahrifatın acısını millet olarak hala çekiyoruz. Gerçekleri olduğu gibi anlatmanın zamanı geldi zannediyorum. Bunları milletimize olduğu gibi yansıtırsak, milletin fikir bölünmeleri düzelip, kardeşlik anlaşılıp, Cumhuriyet layık olduğu mecrasına oturacak. Atatürk'ün kıymeti ve değeri bütün millet tarafından bilinip, Atatürk düşmanlığı yerini dostluğa terk edip, Atatürk istismarcılarının sermayeleri bitecek, iflas edecekler. Bir kısım insanlar da vatana ve millete canını dahi feda etmekten çekinmeyen büyük insanlara teşekkürü borç bilecekler, nankör olmayacaklar. Selahiyetli güçlü idarecilerimizden rica ediyorum. Vatan, millet ve Allah aşkına düzeltin. Evvela Mustafa Kemal Atatürk'ün dinsiz olmadığı gerçeğini lütfen ilan edin. Yalnız Türkiye değil, dünyanın bu gerçek bildiriye ihtiyacı var. Bu abdi acizin manevi vazifemden dolayı Atatürk düşüncesine, icraatına ters düştüğümü düşünmeyesin. Atatürk biraz daha yaşasa idi, bu izahlara lüzum kalmazdı. İslah için lüzum görülen icraatlar çok geçmeden yerini gerçeğine bırakmak zorundadır. Büyük vazife yapan büyük insanlar dinsiz olmuyorlar, olamıyorlar da. Zaman bu yönlü rahmeti ilahiyenin zuhuruna gebe. Hakikatin doğum sancıları asırlardır devam ediyor. Tıflı meani, mana çocuğunun kemalatının muasır milletlerin yaşantılarında zuhuru bekleniyor. Doğacak gerçek İslam'a isim koyacaksak şimdiden özelliklerini belirtelim. Medeniyet ve teknolojiden uzaklaşmadan, insan haklarına saygıda kusur etmeden, demokrasi ile cumhuriyeti biri birinden ayırmadan, kavgayı, istismarı bırakarak belirtelim.
Yalnız istismar dinde değil, dinsizliği de istismar edenler az değiller. Allah'ın haram kıldıkları dışında güzellikleri yaşamanın ismi İslamiyettir. Vatan kurtarmaya Allah tarafından vazifeli kılınan cennet mekan Mustafa Kemal Atatürk'ün maksadı, gayesi bu idi. Ama zemini, zamanı bu yönlü çok bekledi fakat bulamadı. Çok kerreler dile getiriyordu. Dinsiz millet yaşamaz diye. Atatürk'ün yokluğunun ızdırabını duyuyorum. Olsaydı neler yapmazdık birlikte. İslamiyet'in tek din olduğunu, Allah'ın varlığına inanan bütün insanların Müslüman olduğunu, cümle güzelliklerin İslamiyet'in bir parçası olduğunu ve insanların kardeş olduğunu hemen çekinmeden ilan eder, kurdu koyunla beraber yürütürdük. Bütün peygamber efendilerimizi ve getirdikleri cümle kitapları da, suhufları da kabul eder, saliklerini taltif eder, en son gelen Hazreti Kur'an'ı da lütfen ihmal etmemelerini tavsiye ederdik. Biri birimizi kucaklar, iman edenlere yalnızca Allah'a imanı bizim ölçümüze de denk görür, çekinmeden bağrımıza basar, kardeşim diyebilirdik. Gazi Mustafa Kemal Paşa Atatürk, makamı cennet olsun, imanlı silah ve kader birliği arkadaşları ile karar verdiler. Şöyle ki, mecrasından saptırılmış, dejenere edilmiş Türkiye'deki tarikatlar, dergahlar, zaviyeler ve dolayısıyla şeyhlik, babalık, dedelik 15 sene için ağır cezai müeyyidelerle yasaklanmıştı. Müddeti kendi aralarında gizli tutuluyordu. Merhum İsmet İnönü bu gerçeği izah etmişti Sayın Bülent Ecevit ve arkadaşlarına. İsmet İnönü alınan bu tarihi kararı ifşa ederek düzeldi ise açabilirsiniz demişti. Radikal Gazetesi'nin 28 Şubat 2001 Pazartesi günkü neşriyatından alınmıştır. Atatürk, zamanın müderris ve meşayihi Nurullah Efendi'ye şöyle izah ediyordu. Efendi Hazretleri, tekke, türbe ve zaviyeleri ben kapattım. Allah bana ömür verecek mi bilmiyorum. Ama şayet ömrüm olursa günü gelince bunları yine ben açacağım.
Hakikatlerin özünü teşkil eden bu ifşaat bizzat Atatürk'ün ifşaatıdır. Şahitler huzurunda beyan edilmiştir. Diyanet İşleri neşriyatında görmek mümkün. Manen işin aslı bu. Başka türlü düşünmek hakikat dışı olur. Allah'ın bizatihi emri olan meseleleri tamamıyla kaldırmaya beşer muktedir olamadığı gibi yaratılışındaki gücü de müsait değildir. Nefsani duygularla bilgi ve görgü garibi yedinde her an tahribat gören ilahi kanunların aslına dönüştürülmesi için yasaklarla, beşeri cezalarla ıslah edip mecrasına otursun diye Hazreti Allah bazı yarattığı ehil kullarını vazifeli kılar. İşte Atatürk'ün vazifesi bu idi. Her ne kadar beşeri ölçülere uymasa da neticeye bak. Gafil olma. Bugün Türk Müslümanları diğer İslam cemaatlerinden daha kemalatlı iseler, hakikatleri daha iyi görebiliyorlarsa, ilim, irfaniyet, medeniyet gibi güzellikleri yaşantı ve düşüncelerinde bulabiliyorlarsa, dini İslam'ı rahmeti ilahinin dışında arama gafletinden kurtulabildiler ise, bu rahmetin müsebbibini tanı ve bil, nankör olma. Bu abdi acizin görüşüne itimat edersen zarar etmezsin. 57 senelik manevi vazifemin verdiği yanılmayan ilhamım, manevi yaşantım ve görgülerim, seyreylediğim umumun yaşantıları, yanlışlıklar manzumesi, şahide gerek duyulmayan, hiç de iç açıcı olmayan ahvali alem. Pir-i Gâlibî, Seyyid Şerif, Hacı Galip Hasan Kuşçuoğlu, Kaddesallahu sırrahu.